Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlere inşallah beklenen atama geliyor. Gerçekten az kaldığını da söyleyelim. Ayrıntılarıyla aktaracağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Öğretmenlere İnşallah çok fazla atamaya kalmadı süresine. Özellikle yine Şubat ayında öğretmen atamasının olacağı söyleniyor ve Şubat ayının ortası. E, tabii ki şimdi diyeceksiniz hocam Ocak ortası da deniyordu, olmadı ki beklenilen de zaten e, Ocak ortası pek değil. Yani söylenen iddialar bu yöndeydi ama tam olarak beklenen o öyle değildi. E şimdi Mart'ta seçim olacağından dolayı Şubat ortası veya Şubat içinde açıklanma olasılığına çok daha yüksek bakılıyor. O nedenle e, seçim öncesi öğretmen atamasının bu açıklaması, özellikle seçim öncesi öğretmen atamasının açıklanma olasılığının da tekrardan belirtelim. Yüksek olma, e, açıklanma olasılığı yüksek. E şimdi şunu da belirtelim bir yandan. E, seçimler de yaklaşıyor. Mart ayı geliyor biliyorsunuz. O nedenle Şubat ayında bir açıklama bekliyoruz açıkçası. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan veya Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan resmi bir açıklama ki gerçekten bu açıklama da gelecektir. Az kaldı. E, bir yandan şunu belirtelim. En az otuz beş binlik bir atama bekliyoruz. E, tabii ki bu kırk beş bin de olabilir, elli bin de olabilir ama kırk bin de olabilir. Ama en az otuz beş binlik bir atama bekliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da isteğimiz bu yönde. Zaten bu konuda da sizlere destek videoları da çektiğimizi belirtelim. En az otuz otuz beş bin atama bekliyoruz. Tabii ki öğretmenlerimiz e, bazı zaman rakamları e, abartabiliyor. Tabii ki bu abartmak değildir, onu belirtelim. Öğretmenlerimizin isteği bu yönde ama tabii ki olmayacak bir şey içinde, yani olabilir dersek bu sefer sizleri üzeriz. O yüzden biz öyle yapmıyoruz. Tabii ki altmış bin, yüz bin atama biz de istiyoruz. Bu konuda destek de çıkıyoruz, videolar da çekiyoruz ama olabilecek rakamları da sizlere belirtiyoruz. Elimizden geleni sizlere yapmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.